Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Payların işlem görmeye başlaması Sanica halka arzında. Hemen paylaşalım. İşlem görecek 40 milyon nominal tutarı 20 lira 3 kuruştan Yıldız Pazar'da uygulanacak, maksimum emir değeri 3 milyon. İşlem görmeye başlayacağı tarih ise 24.11.2022 Perşembe günü. Herkese hayırlı olsun. Umarım güzel bir halka arz ile beraber oluruz. Evet, kanalımızda paylaşmış olduğumuz videolardan ne derece memnunsunuz? Onu bir sormak istedim. Şimdi en son paylaşmış olduğumuz Alfa Solar Enerji var. Alfa Solar Enerji'de 4. günde mükemmel bir kapanışla devam ettik. 9 milyona yakın bir lot vardı. Açılışta da aynı şekilde güzel bir açılış vardı. Halka arz sonuçlarını paylaştık. Kanalda gayet güzel bir şekilde halka arzla alakalı olarak bilgiler paylaşıyoruz. Birçok videomuz var. Yararlanmak isteyen arkadaşlarımız videoları izleyerek çok detaylı bir şekilde bilgi sahibi olabilir. Videoda söylediklerimizin çoğu zaten gerçekleşiyor arkadaşlar. Çoğu videomuzda bol bol hisselerden bahsediyoruz ve tahminlerimizi de bazı videolarda sunuyoruz. Tahminlerimiz de tutuyor. Yani tutmayanlar da vardır elbette ki ama %80, %90 hem kendi portföyümüzdeki hisselerden bahsediyoruz. İşte şu mesela diyelim ki işte kontrolmatik ne oldu, işte bugün nasıl geçti vesaire. Bu şekilde bazı hisselerden biz bahsettiğimiz için kendi portföyümüzde de bunları bulunduruyoruz. Ben açıkçası uzun vadeli bir yatırımcıyım. Borsada da uzun vadede yatırımın her zaman kazandırdığını düşünüyorum. Alsat yapan çok fazla kişi var tabii ki. Halka arzlara da katılanlar var. Ama ben kendi şahsım adına borsada uzun vade olarak yatırım yapmayı tercih ediyorum. Sizler de yorum altında belirtebilirsiniz yorumlarda. Hangi yatırım tercih ediyorsunuz? Uzun vade mi sizin için daha karlı oluyor yoksa kısa vadede alsatta mı sizin için daha karlı oluyor? Bunlardan konuşabiliriz. Bu arada bir arkadaşımız daha var kanalda biliyorsunuz ki. Çoğu hisseyi tanıtan, çoğu hisseyle alakalı bilgi sahibi olan bir arkadaşımız var. Beraber bir video yapmayı düşünüyoruz. Ben genelde videoları seslendiriyorum. Bazı bilgiler aktarıyorum. Soru cevap şeklinde olacak. Haftanın bir günü ya da işte 2 haftada bir şeklinde düzenleyeceğiz bunu.
Canlı olarak, yani canlı demeyeyim daha doğrusu, sizden gelen soruları toplayacağız ve haftanın bir gününe bu soru cevap şeklinde olacak. O yüzden bu videonun altına belirtebilirsiniz sorularınızı ve ona göre biz bunları toplayıp bir soru cevap şeklinde videomuz olacak. Buradan da bunu belirtmek istedim arkadaşlar. Videonun altına şunları da paylaşabilirsiniz. İşte portföyünüzdeki hisselerden bahsedebilirsiniz. Yani şunu alayım mı, şunu yapayım mı diye sormayın tabii ki. Biliyorsunuz yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Ama genel anlamda borsayla alakalı ya da işte hisselerle alakalı sorularınızı bekliyoruz. Evet, işlem göreceği tarihi açıkladık. KAP'ta zaten yayınlandı. 11. ayın 24'ünde başlayacak. Herkese bol kazançlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.